Esselamu Aleyküm değerli takipçilerimiz. İlk videonun hemen ardından oluşan yoğun istek üzere ikinci, üçüncü ve daha fazla video çekme zaruriyeti oluşmuştur. Gerek sosyal medyadan gerek farklı yollarla bize ulaşan takipçilerimizden bizlere soru yağmurundan derlediğimiz birkaç soruya açıklık getirmeye çalışacağız. Talepleriniz doğrultusunda merak ettiğiniz hususlarla alakalı yorumlar kısmına yazarsanız farklı içerikler oluşturacağız. Ve videonun sonunda bizi takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
İnşallah.
Sayın Hocam, gelen sorulardan birkaç tane derledik.
Evet.
Süre açısından önemli olduğundan dolayı birkaç soru soracağız. En önemli sorulardan bir tanesi, cinleri herkes görür mü?
Cinleri herkes görür mü? Çok güzel bir soru. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'dan savaş halindeyken bir anlaşma yapıldı.
Evet.
Çünkü onlar insanlarla savaş halindelerdi. Rabbimin hikmetiyle bu sorun ortadan kalktı. Ve orada bir yemin ettiler. Biz insan oğluna musallat olmayacağız. Ta ki onlar bizimle uğraşmayana kadar.
Evet.
Bu ne zamana kadar devam etti? Hazreti Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemine kadar bu devam etti. Cinlerin görünme sebebi yine insanların hatasıdır. Bizlerin hatası. Nasıl bizlerin hatasıdır? Biz bunları sihirle, büyüyle, nazarla, hasetle, kinle düpedüz evlerimize davet ettik. En büyük de görme sebebimiz bu oldu. Haset ve kin nazar kadar tehlikeli bir şeydir. Nazar da sihir büyü kadar tehlikeli bir şeydir. Çünkü bunlarla beraber illaki üç harfler uğruyorlar. En çok görme sebeplerimiz bunlardır. Lakin şöyle bir durum da var. Çok cahil şeyler duydum bu konularla ilgili. Çok basit şeyler, gülünç şeyler de duydum bunlarla ilgili. Adam bu işi yapmak istiyor. Havas ilmiyle uğraşmak istiyor. Bunun için Allah muhafaza, Allah muhafaza kulaklarımla şahit olmuşumdur. Adam gidiyor mezarlıkta idrarını yapıyor.
Eyvah.
Çişini yapıyor ki çarpıla. Çarpılsın da işte efendime söyleyeyim cin görsün ve bununla beraber bağlantıya geçsin ve bununla beraber işte efendime söyleyeyim bu işi yapsın. Şu gülünç duruma bir bakar mısınız ya? Çok özür dilerim.
Cünüp olanları duydum. Cünüp gezip de işte cinler bunları çarpsınlar. İşte efendime söyleyeyim görüntüsü açılsın. Görüntüden sonra işte ben bu ilmi yapayım. O kadar basit şeylere düştük ki artık bu ilim yüzünden. En başında da söyledim. Bu ilim insanı ipe dahi götürür eğer ki ipin ucunu tutamazsa. En başında da söylediğim gibi senin başında bu işleri tam anlamıyla bilen bir kılavuzun olmak zorunda. Yoksa başın belaya gider. Ve birçoğunu da şunu da söyleyebilirim. Bunlarla uğraşanların birçoğu ölümlere, akıbetleri hiçbir zaman belli olmamıştır. %85'i ya kaybolmuştur ya da intiharla bitmiştir. Ben cinleri göreceğim diye aman aman bu saydıklarımın peşine düşmesinler. Sonları hazindir. Çünkü üç harfli dediğimiz kişiler değil, şeytan musallat oluyor. Şeytan yoldan çıkarıyor. Ve şeytanın çocukları, iblisin çocukları el atıyor bu işe. Ve sonun hüsran oluyor.
Bu ilmin nasıl öğrenileceği ile alakalı ilerleyen günlerde tekrar video yaparız diye ümit ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
İkinci soru, cinler insana nasıl musallat olur?
Cinler insana nasıl musallat olur? Biraz önce de dediğim gibi. En büyük musallatın sebebi yine insanoğludur. Dediğim gibi sihir ve büyüyle en çok gelen, bir de en çok biraz hanım ablalarımıza bu yönden yüklenme yapacağız. Temiz olmaları şart. Evde temizlik şart. Çünkü üç harflilerin beslendiği bazı şeyler vardır, yiyecekler vardır. Bu yiyecekler de nedir? İnsanların ve hayvanların atıklarıyla beslenirler. Evde yemek yiyoruz. Mutfağımızda, hele de bu ahir zamanın en büyük olaylarından biridir. Mutfağımızı pis şekilde bırakıyoruz. Kaplar yıkanmıyor, işte bulaşıklar yıkanmıyor. Ondan sonra o kırıntılar, şunlar bunlar çöpe atılmıyor veyahut iyi bir yere. Ya zaten cinler kırıntılarla beslenen varlıklardır. İster istemez ne oluyor? Evlere uğruyorlar. Bundan dolayı ne oluyor? Bir bakıyorsun insanın işte bedeninde zayıflık vardır, enerjisi düşüktür. Ve bundan dolayı bir baktın ki hemen evinde huzursuzluklar olmaya başladı. Dönmeye başladı. Ya hocam işte evimde huzursuzluklar başladı. En büyük de işte bunlardan bir tanesi nedir? Temizliktir. Temizliğimize gayet dikkat etmek zorundayız. Lavabolarda çok beklememiz lazım. Banyolarda, hele de banyoda anadan doğma çırılçıplak vaziyette yıkanılmaz. Dinen bile caiz değildir. Çünkü izleniyorsun.
Evet.
Aşık cin dediğimiz olay. Ha işte aşık cin dediğimiz olay da buradan geliyor. Cinler de insanlara aşık olabiliyor. Ne kadar yasak da olursa da bak cinlerin insanlara musallat olması yasaktır. Ama İslam dininde de insanların cinlerle uğraşması yasaktır. Bunu hem insan kırdı hem onlar kırdı bu şeyi. Onun için musallat çabuk bir şekilde evlerimizde musallat olabiliyorlar. Sebebi de temizlik yüzünden. Dediğim gibi temizlik, banyolarda adapsız bir şekilde dolanma, tuvaletlerde, lavabolarda fazla kalma. Bundan dolayı daha sonra işte insanların birbirleriyle hasetinden, kininden birbirlerine yaptığı işlemler vardır. Bu işlemler yüzünden de musallat maalesef oluyor. Günümüzde daha çoğalmaya başladı. Fazlasıyla. Artık önüne geçemiyoruz. Bazen sosyal medyada takip ediyorum. Falan medyum, filan medyum falan, hep medyum, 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 aşk büyüsü yapılır, ayırma yapılır, bağlama yapılır, bilmem ne yapılır. Ya yapmayın arkadaş ya. Yazık günah. Bu insanlardan ne istiyorsunuz siz ya? Bu insanları niye teşvik ediyorsunuz ya? Ya hocam işte ben falan kızı çok seviyorum, işte evli ama. Ya sen evli bir insanı nasıl bu hale getirirsin? Ha, eşler arası muhabbet vardır. Eşler arası boşanmaya çıkmışlardır. Bunlarla ilgili boşanmasınlar diye, evleri güzel olsun diye, birbirlerine şirin gözüksünler diye, yuvaları kurtulsun, çocukları telef olmasın, ortada kalmasınlar diye aşklar, eşler arası muhabbet diyorum bak. Muhabbet belki yazılır. Ama dediğim gibi bakıyoruz ki o falan medyum filan medyum, aşk büyüsü bilmem ne büyü. Artık alen açık ya. Eskiden büyücüler kendilerini gizlerlerdi. Şimdi gizleme yok.
Evet hocam. Ve günün golü diyelim.
Evet.
Malum yapmış olduğunuz işlerden sebep başınızdan türlü türlü hikayeler geçmiştir. Bu hususlarla alakalı ilginç bir hikayeniz var mı bize anlatabileceğiniz?
İlginç hikayelerimiz şimdi yaklaşık 30 senedir. 30 sene oldu bu ilimle uğraşalı ve hasta tedavi dediğimiz şeylerle uğraşalı tam 30 yıl oldu. 30 yılda çok şeyler gördüm. Haddinden fazla şeyler. Ağladığım zamanlar oldu. Güldüğüm zamanlar oldu. İnsanlığımdan nefret ettiğim zamanlar bile oldu. Çok ilginç şeyler gördüm. Bunlardan bir tanesini asla unutmam. Çocuğun birini getirdiler. 22-23 yaşlarında.
Yani çocuk bildiğim bir canavar gibi herkese saldırıyor. Elleri kolları bağlı vaziyette. Psikoloji doktoruna götürmüşler. Psikiyatride yatmış kaç ay. Ama bir türlü sadece işte o haplarla çocuğu sakinleştirmeye çalışmışlar. Tam bu çocukla ben bir ay uğraştım. Bir ay boyunca. Bir ay sonradan öyle bir şeyle denk geldim ki tüylerim diken diken oldu. 6 kardeşler babalarıyla beraber bir yerde işte define var diye gidiyorlar. Define sonucu babasının rüyasına bir cin geliyor. Diyor ki bu defineyi sana vermem için oğullarından birini feda edeceksin.
Eyvah.
Rüyasında. Tabi adam umursamıyor. Bu rüyayı ikinci defa gördükten sonra küçük oğlu işte bu çocuğu. Diyor ki oğlum diyor şu elini diyor biraz kes şu kuyunun içine damlat diyor. Çocuk elini kestikten sonra o kanını damlattıktan sonra çocuk çarpılıyor.
Ne yapıyorlar? Yani aklını mı alıyorlar?
Çocuğun beden, evet çocuğun bedenine sahip oluyorlar. Çocuğun bedenine sahip oluyorlar. İşte tüylerimi diken diken eden olay nedir? İnsanlar menfaat için canlarından bile cananlarından bile vazgeçiyorlar.
Çok üzücü.
Biz o çocuğu iyileştirene kadar ben çok yani ilgilendim ama en sonunda çocuğun söylediği laf o kadar kötüydü ki, çünkü bunu musallat olanlar gayrimüslim cinler. Ve diyordu ki hocam diyordu, babam her gece benim yanıma gelip bana tecavüz etmek istiyordu. Halbuki öyle bir şey yok. Ama ona o hasılasyonu gösterenler varlıklardı. Bu define yüzünden de çarpılanlar çok. Ya kardeşim uğraşmayın. Uğraşmayın ya. Cenab-ı Allah ne buyurdu? İlmi isteyen herkese veririm. Zenginliği de istediğime ver. Allah'ım razı olsun sizlerden.
Evet hocam, bugünkü sohbetimiz bu kadar. Bizi takip edenlere söyleyeceğiniz bir şeyler var mı? Son kez.
Rabbimin izniyle bu sohbetlerimizde inşallah devam edeceğiz. Tabii daha ilerleyen süreçlerde inşallah elimizden geldiği kadarıyla herkesi bu konularda merak ettikleri sorularla cevaplandırıp aydınlatacağız inşallah. Rabbim sizlerden de razı olsun.
Amin.